İşte Hayat serimizde yepyeni bir konukla karşınızdayız. Bugün ömrünü müziğe adamış müzisyen Engin Atalay Beyefendi ile beraberiz. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Öncelikle takipçilerimizin sizi tanıması adına Engin Atalay kimdir?
Engin Atalay kimdir? Zonguldak Ereğli doğumluyum. Marmara Üniversitesi Müzik Öğretmenliği eğitimi aldım, bitirdim. Yüksek lisansımı aynı yerde yaptım. Sonra İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Opera bölümüne girdim. Orada eğitim aldım. Sonra öğretim üyeliği, görevliliği sürecim başladı. Tabii bu arada hep profesyonel müzik sahne çalışmaları devam ediyordu. Şimdi hala müzik eğitimi vermeye devam ediyorum. Konserlerim de devam ediyor. Yurt içi, yurt dışı öyle konserler yapıyorum. Bazı özel gecelerde sahne alıyorum. Böyle gidiyor hayat.
Çok iyi. Peki neden müzik? Müzik hayatı nasıl başladı?
Aslında neden müzik diye bir şey yok çünkü onu ben seçmedim. O beni seçti galiba. Çünkü öyle bir şey hani ben hatırlamıyorum müzik yapacağım illa diye bir takıntım olmadı.
Çok iyi.
Hep müziğin içindeydim. Yani çocukluğumdan itibaren şarkı söylemeyi çok seviyordum. Müzik dinlemeyi çok seviyordum. Şarkıcıları taklit etmeyi çok seviyordum. Ve böyle sesimin güzel olduğunu fark edip herkes işte bilirdi yani. Engin'in sesi güzel. Hadi söyle bir tane. Boş derste söyle. Orada söyle. Burada söyle. Ondan sonra tabii okulda popüler oluyorsunuz. Eğitim sürecinde işte okul orkestrası solistliği falan filan böyle gelişti yani. Bir anda ben onun içinde buldum kendimi. Tabii ki meslek olarak seçmeme vesile olan lisedeki müzik öğretmenim Neslihan öğretmenimdir. Neslihan Meşe hocama buradan da hürmetlerimi, saygılarımı gönderiyorum. Ellerinden öpüyorum. Çünkü ben de müzik öğretmeni olduktan sonra, müzik eğitimcisi olduktan sonra anladım çocukların hayatına dokunmanın ne kadar önemli olduğunu ve ben de hocamdan gördüğüm gibi çok fazla sayıda öğrencimi müziğe yönlendirdim. Çocuklarımı, öğrencilerimi konservatuvarları bitirdiler. Hatta meslektaşım oldular. Meslek hayatımda, öğretmenlik hayatımda karşılaşıyorum. Sahnede karşılaşıyorum. Orkestramda çalıyorlar falan. Bundan çok büyük mutluluk duyuyorum tabii yani.
Ama sadece çocuklar ve gençler değil, yani doksan belki yüze yakın yaşlarda olan insanlarla da berabersiniz.
Evet, geçen öyle bir şey yazdım, paylaştım. Hatta yediden yetmiş yediye eğitim vermeye çalışıyorum. Şu anda Bilim Sanat Merkezi'nde çalışıyorum. Orada böyle yedi sekiz yaşında çocuklarla da çalışıyorum. Özel yetenekli çocuklarla keman, piyano eğitim yapıyoruz. Bir de Türk Sanat Müziği Koroları şefliği yapıyorum. Türk Sanat Müziği Korolarında tabii daha ileri yaşlarda seksen beş yaşına, doksan yaşına kadar koristlerim var.
Süper.
Ve her seviyede insanların hayatına dokunmak, müzik yapmak, müzik öğretmek çok çok keyifli. Çok zevk alıyorum. Biz okulda müzik formasyonu alıyoruz. Müzik eğitim formasyonu aldık. Müzik nasıl öğretilir öğrendik öncelikle ama sahaya girince tabii çok farklı ve o zaman anlıyorsunuz.
Olay farklı. Evet.
Ha, bize öğretilenler evet ama burada da başka bir şey var. Yani artık kendi tekniklerinizi geliştiriyorsunuz. İleri yaştakilere nasıl müzik öğretilir, çocuk yaştakilere nasıl müzik öğretilir? Bu artık zamanla iyice oturan bir şey. Şimdi artık kendimi eğitim konusunda iyi bir noktada hissediyorum. Çünkü ders verdiğim muhakkak mutlu oluyor.
En güzeli ama, en güzeli.
Yani evet, yani o öğrendiğini biliyor. Dersin boş geçmediğini biliyor. Küçük çocuklarla bazen oyun oynuyorum. Ben onların seviyesine inerim, oynarım, dans ederim. O fark etmez aslında, ona o anda ben ritim çalışması yaptırıyorum. Ritmini geliştiriyorum. Gibi gibi teknikler, yani böyle eğitim süreci devam ediyor yani.
Çok iyi. Peki müzik hayatınızda biraz önce dediğiniz gibi yediden yetmişe kadar her yaştan bay bayan insanlarla beraber oldunuz.
Evet.
Unutamadığınız, bizle paylaşmak istediğiniz hatıralar dersek.
O kadar çok ki sahne anılarım, yani kimi trajikomik, <laughs> kimi hüzünlü.
Evet.
Çok anılar var sahnede yaşadığım. Hangisini anlatayım bilmiyorum. Şöyle bir şey yaşadım, o da çok enteresandı. Bir gemide müzik yapıyorum. Şu anda aklıma geldi onu da anlatmak. Yanımda bir solist arkadaşım var, sevgili Şebnem. İşte arkada bir arkadaşımız var. Gemi yolculuğu, Avrupa seyahati. Avrupa'da Ren Nehri'nde gidiyoruz ve akşamları müzik yapıyoruz. Çok keyifli bir ortam. Böyle üzüm bağlarının arasından, şatoların arasından geçiyoruz falan. Yolcularımız Türk tabii ki. Bir bayan grup var.
Evet.
Bursa'dan gelmişler hanımefendiler. Biz her şarkıyı söylediğimizde masadan büyük bir reaksiyon geliyor ve gülüyorlar ve eğleniyorlar, çok mutlu oluyorlar filan. Meğerse şarkılardan fal tutuyorlarmış. Bilemedim ben onu tabii. Sırayla hani bu şarkı senin, işte bu şarkı benim olsun falan diye. Son şarkımız artık dedim, hani iyi geceler dileyeceğiz. Ne söyleyelim dedik, şarkıya girdik biz arkadaşlarla. Masadan büyük bir infial oldu yani falan, nasıl olur falan, ağlamalar falan. Aa ne oldu dedik. Söylediğim şarkı şeydi. Gözleri aşka gülen taze söğüt dalısın vardı. Gözleri aşka gülen taze söğüt dalısın.
Evet.
Meğerse o sırada şarkılardan fal tutan, sıra kendisine gelen hanımın beyefendisinin ona yazdığı şarkı sözleriymiş.
Aa.
Evet, söz yazarı o hanımefendinin rahmetli eşiymiş. Böyle bir tesadüf kaç kişinin başına gelir? Bizi çok etkilemişti, çok da duygulanmıştık. Yani böyle bir anım var. Yoksa daha çok var da şu anda ilk aklıma gelen bu oldu yani.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Peki izleyicilerimize ve takipçilerimize müzik adına, sanat adına, hayata dair neler tavsiye edersiniz?
Öncelikle şu Atatürk'ün sözünü muhakkak hatırlatmak istiyorum. Sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir diyor kendisi ve Genç Cumhuriyet'te daha bin dokuz yüz yirmi üç yılında Ankara'da Musiki Muallim Mektebi'ni açıyor ki bugün Gazi Üniversitesi Müzik Öğretmenliği bölümü olan, eğitim fakültesi olan bölümü kendisi bizzat açıyor. Çünkü ulusun, milletin gençliğinin, çocuklarının kaliteli ve düzgün müzik eğitimiyle gelişmelerini, müzikle hemhal olmalarını arzuluyor çok fazla. O bakımdan yaptığı yenilikler, açtığı konservatuvarlar, Ankara Devlet Operası, sadece müzik alanında değil, sergi salonları, kültür merkezleri, birçok birçok Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası, Genç Cumhuriyet'te bunlara çok önem vermiş. Genç yetenekleri Avrupa'ya göndermiş. Türk Beşleri diye isimlendirdiğimiz beş o zaman genci yurt dışına gönderip diyor ki yurt dışına gideceksiniz, Batı'nın müzik tekniklerini öğrenip bizim müziğimize tatbik edeceksiniz diyor. O beş besteci işte Ahmet Adnan Saygun ki bugün yazdığı Yunus Emre Oratoryosu dünyanın pek çok diline çevrilmiş, pek çok konser salonunda saygıyla dinlenen, ayakta alkışlanan bir eser. Cemal Reşit Rey, Ulvi Cemal Erkin, Hasan Ferit Anlar, Necil Kazım Akses. Bu beş genç besteci Atatürk'ün verdiği bursla yurt dışına gidip bu ülkeye dönüp bu ülkeye hizmet et, müzik adına hizmet ediyorlar. Yani şunu demek istiyorum, sualinize dönecek olursam, müzik her alanda olmalı.
Müthiş.
Sanat, kültür, toplum her alanda olmalı. Yoksa büyük bir yozlaşmaya gidiyoruz. Kendi çok büyük bir müzik Kültürümüz var ülke olarak, coğrafya olarak zaten. Bir tarafımız hemen batı, bir tarafımız doğu ve biz bu coğrafyada müziğimizi en üst noktaya çıkarmalıyız ki çok güzel şeyler yapılıyor. Devlet operaları açılıyor, yeni senfoni orkestraları açılıyor, yeni konser salonlarımız yapılıyor. Bunlar takdirle karşılayacağımız şeyler ama yeterli değil. Yeterli olmadığını görüyoruz. Ülkenin her yanına yayılması gerekiyor. Sanatla, kültürle yetişen nesiller de muhakkak ne iş yaparlarsa yapsınlar, yaptıkları işin içinde bir güzellik, bir estetik olacak.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Bize vakit ayırdınız.
Ne demek, çok keyif aldım.
Kana- kanalımızı şereflendirdiniz.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun geldiğiniz için.
Çok sağ olun. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Bugün İşte Hayat serimizde Engin Atalay Beyefendi ile beraberdik. Biz burada videomuzu bitiriyoruz ama sizler Instagram sayfamızdan Engin Atalay Bey'in parçalarından birkaç tanesini dinleyebilirsiniz. Bir başka programda görüşmek dileğiyle hoşça kalın, dostça kalın ama sakın boş kalmayın. Görüşmek dileğiyle.